Onlar her yerde arkadaşlarım. Herhangi bir yere gittiğinizde sizi ezmeye çalışan, aşağılamaya çalışan, üst perdeden konuşan insanlarla karşılaşabilirsiniz. Şimdi bugün farkındalığımızı güncelleyeceğiz arkadaşlar. Bir kere başlamadan önce size iki soru sormak istiyorum. Birincisi, bunu neden dert ediyoruz? İkincisi, insanlar bunu neden yapar? Şimdi bu iki sorunun cevabı bize çözüme getirecek arkadaşlar. Bunu dert ediyoruz çünkü saygı beklentimiz var. Saygı bizi motive ediyor. Biri çıkıp da karşına haddini aşan bir şeyler söylediği zaman bir an bir saat gibi geliyor ve üstümüze alındığımızda nasıl alınmayacağız Erdem bize diyor diyorsunuz içinizden belki. O anda donup kalmaya başlıyoruz işte. Kaldı ki bir de gerçek bir şey çarparsa, hani bir eksikliğimizi yakalayıp da söylerse işte o zaman kendimizi daha da çok gergin hissedebiliyoruz. Saygı arıyoruz ama o kişinin nasıl davrandığıyla biz saygı almayız ki arkadaşlar. Bu yüzden aslında evet saygı için yapıyoruz ama birisinin böyle üst perdeden konuşması, evet bir ortamda belki gergin konuşması aslında onun kalitesiyle ve karakteriyle ilgilidir daha çok. Şimdi siz etkilendiğiniz zaman bu hoşlarına da gidiyor çünkü hedeflerine ulaşmış oluyorlar arkadaşlarım. En iyi cevabı nasıl verebiliriz? Bu konuda kendimizi güncelleyeceğiz arkadaşlar. O zaman kural bir. Ne kadar etkilenmezseniz o kadar güçlü olursunuz onların karşısında. Hatırlıyorsunuz geçen özgüvenle ilgili videomda linki aşağıda var. Sistem güçlüden yana çalışır demiştim. Çünkü o sistemi yönetir. En güçlü olan da en esnek olandır arkadaşlarım. Şimdi bunu biliyorsunuz. Bu konuda farkındalığınız oluştu ama henüz nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz. Bununla ilgili kuralları anlatacağım arkadaşlarım. Sadece şunu da bilmenizi istiyorum. Şimdi bunu yapan insanlar sadece kelimeleriyle yapmıyor bakın. Beden dilleriyle yapabiliyorlar, ses tonlarıyla yapabiliyorlar, imalar yoluyla yapabiliyorlar. Hatta geçen bir boks maçı izliyordum üç hafta önce. Hani bu boks olaylarına neden çok meraklıyım hocam, böyle dövüşe kır diye neden meraklısın diye merak eden arkadaşlar olabilir. Arkadaşlar bir ring de hayat gibi. Sanki hayatın küçük simülasyonu gibi. Orada çalışan her şey hayatın içinde de çalışıyor. Hani mücadele ruhu, antrenman, hazırlık, düştüğünde tekrar kalkabilme. O yüzden beni çok motive eden, ilham veren bir şey. Neyse o maçı izliyordum. İşte dünya boks şampiyonu Tyson Fury bu Alexander Usyk'le dalga geçmeye başladı. Dünya boks şampiyonu ya, adamın da egosu çok yüksek. Bakın bu görüntülerde de var. Gördüğünüz gibi Muhammed Ali'nin yıllar önce yaptığı eski boks şampiyonu dalgayı ona yapıyor. Dalga geçiyor yani. Ama karşısında da kötü bir boksör yok. Muhammed Ali şov için o da güçsüz boksörlere yapardı. Ama şimdi Alexander Usyk de buna hiç katılmadı bile. Hani ne yapıyorsun der gibi. Ama karşılığını arkadaşlar maçın sonunda verdi. Evet, biz ise hayatta nasıl karşılığını vereceğiz arkadaşlar? Onlar sağ ve sol yumruğunu kullanıyor. Ama biz de sağ ve sol lobumuzu kullanacağız. Yani beynimizi kullanacağız. Dövüş nasıl bir sanatsa aslında sözlü dövüş de bir sanattır. Ama sözlü dövüş bir psikolojik şiddet yapmadan, işte vurup kırdı yapmadan zekamızı kullanarak nasıl en etkili hale gelebiliriz? Aslında bizim derdimiz o, çünkü bir adaletsizlik var ortada. İşte bu Alexander Usyk'in de maçta yenmesi benim çok hoşuma gitti. Hatta Tyson Fury'yi falan tutuyordum başta. Ama o kadar antipatik ki adam.
Şimdi birisi size ezici davrandığı zaman karşıdan da bu çok güzel gözükmüyor. Birisi birisini aşağıladığı zaman, eleştirdiği zaman, şahsiyetine saldırıda bulunduğu zaman çok sempatik gözükmüyor arkadaşlar. Şimdi nasıl ki ringde Tyson Fury dalga geçti ya, rakibi ne kadar rahattı Alexander Usyk ve hiç gerilmedi. Konuşmada da iletişimde de bu kadar rahat olmamız lazım arkadaşlar. Çünkü ne kadar rahat olursanız işte sistemi, ilişki dinamiklerini o kadar iyi yönetirsiniz. Rahat olamıyorsunuz. Çünkü neden biliyor musunuz? Üstünüze alınıyorsunuz. Üstünüze niye alınıyorsunuz? Üstünüze alınacak bir şey yok demeyeceğim arkadaşlar. Şunu demek istiyorum. Aranızda bir boşluk, bir mesafe olursa üstünüze alınmazsınız. Peki bunu nasıl sağlarsınız arkadaşlarım? Özdeşleştirmezseniz kendinizi o söylenenlerle işte bunu başarabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü biz özdeşleştiğimiz zaman o kişinin hareketleri, davranışları sanki realiteymiş gibi, gerçekmiş gibi tepki veriyorsunuz. Bu da bizim o anda etkimizi düşürebilir arkadaşlar. Düşürür, düşürebilir değil. Şimdi o zaman nasıl özdeşleştirmezsiniz? Bakın basit bir pratik yapalım. Elinizi burnunuza götürün, böyle yakınlaştırın. Elinizdeki çizgileri görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. Çünkü dışarıdan hani bakacak kadar bir boşluk ve uzaklık yok. Ama birazcık mesafe olduğunda, biraz araya boşluk girdiğinde elinizdeki çizgileri fark edebiliyorsunuz değil mi? İşte aynen bunun gibi. Boşluk ve mesafe özdeşleştirmezseniz, kendinize yakın tutmazsanız söylenenleri arkadaşlar, olaya dışarıdan bakabilirsiniz. Ben mesela böyle durumlarda bu yüzden çok rahatım. Karşı taraf bunu neden yapıyor? İkinci sorumuza gelecek olursak bir eksiklik duygusundan, kendi egosundan, kendi yetersizliğinden. Bu boksör arkadaş da mesela her ne kadar şampiyon da olsa hani güveni hissetmiyor tam olarak. Ama Alexander daha da çok güvendiği için daha sağlam duruyor. İşte insanlar içinde boşluk hissettiği zaman, rahatlamak istediği zaman, kıskandığı zaman hani bunun nedenleri çok olabilir. Ve önemli olan nokta bunu bildiğinizde işte içime benim rahatlık düşüyor. Bu boşluk ve mesafe bunu bildiğinde oluyor. Yani karşı taraf bunu bu yetersizlikten yapıyor. Ya şimdi bunu dediğimde de hani sizde de bir içinizde de bir rahatlama olmuyor mu arkadaşlar? Hatta bununla ilgili kuralları size söyleyeceğim. Güce başvurmak isteyen insanlar ezmek ister ve ezici bir şekilde suçlayabilir o anda, aşağılamaya çalışabilir, senin üstüne gelmeye çalışabilir. E siz zaten geçen toplantıya da gelmemiştiniz. Beni bakın dedim, beni suçlamak istiyorsanız izin veriyorum, beni suçlayabilirsiniz. Bakın burada altını çizerim, izin veriyorum. Sonra dedim ki suçlamak bizi bir yere götürmez. Artık kaç yaşında insanlarız, medeni bir şekilde birbirimizi suçlamadan, aşağılamadan, oyunlar oynamadan dedim, konuşabiliriz dedim. Size açıklamasını yapayım madem merak ettiniz gelmediğimin. Sorabilirdiniz, ben de size cevaplardım dedim ve konu kapandı arkadaşlar. O benim işime yarıyor. Bunu çok kullanıyorum. Karşı tarafı kasıtlı ve bilinçli bir şekilde gerçekle yüzleştirdiğiniz zaman utanıyor. Utandırın demiyorum. Yani insanları utandırmak değil olayımız. Sadece gerçekle yaptıklarının farkına varmasını sağladığınız zaman utanıyorlar arkadaşlar. Yani bir de kalabalık olduğu zaman illaki utanıyorlar. Çünkü sana eksik hissettirmeye çalıştığı zaman, yediği haltı ona aynaladığın zaman arkadaşım bu sefer kendisi eksik hissediyor. Çünkü yaptığı şey hatalı.
İşte insanları hatalarıyla yüzleştirirseniz, size yaptığı mobbing, size karşı baskı karşısında bunun yanlış olduğunu, hak etmediğinizi, ne yaptıklarını onlara gösterirseniz bu sefer kendileri eksik hisseder, utanmaya çalışır. Burada hani utandırmak ya da bir şey yapmak için değil, kendinizi korumak için yapıyorsunuz bunu. Geçen gün de hastaneden aradılar. Neredesiniz siz dedi, işte hastanenin yanında değilsiniz falan filan bilmem ne derken dedim ki bir dakika dedim. Orada bir dakika çok önemlidir mesela. Bağırıyorsunuz dedim. Neden bağırıyorsunuz dedim. Bulamıyorum sizi. E şu anda ulaştınız dedim. Azarlamanıza gerek yok dedim. Niye azarlıyorsunuz dedim. Konuşabiliriz dedim. Öyle deyince bu sefer geri vites yapmaya başladı karşımdaki kişi. Arkadaşlar bakın, hemen karşınızdaki kişi geri vites yapmaya başlar. Yaptığı şeyi hemen fark ettirin. Çok işinize yarayacak. İnanılmaz işinize yarayacak. Yaptıkları şeyi hemen fark ettirin. Hemen geri vites yaparlar. Şimdi o zaman bunları gelin formülize edelim. Son noktada da çok önemli bir şey söyleyeceğim. Ama bazen de öyle olur ki size birisi senin eksikliğinle ilgili gerçekten o da görmüştür ve oradan vurur. Oradan hani e, sana bir kroşe geçirmeye çalışır. Ama eğer ki onu da görürsen ondan da çok kolay sıyrılırsın arkadaşım. Şimdi bu rahatlığa nasıl geleceğiz arkadaşlar? Bir rotasyon çizelim isterseniz. Biraz formülize edelim. Birinci nokta, hani nasıl rahat olacağız? Madem soğukkanlı olabiliyoruz rahat olduğumuzda. Kaynaklarınız sizi güçlü tutar arkadaşlar. Kaynaklarınıza erişim sağlamak çok önemli. Güçlü ruh halinde, modunuzda olmalısınız. Yani karşı taraf sizdeki o alfa gücü hissetmeli. Ama kaynaklarınıza erişemezseniz o alfa gücü hissettiremezsiniz. Bunu nasıl yapacağınızı geçen hafta, bunu nasıl yapacağınızı, kaynaklarınıza erişeceğinizi geçen hafta hazırladığım özgüven videosunda açıkladım. Orada izleyebilirsiniz. Detaylar var. İkinci nokta, benim örneklerde yaptığım gibi karşı tarafın ezmek ya da güç oyununa başvurmak ya da sana saldırmak gibi bir şey varsa neyse yaptığını söyleyin. Bunun anlamı ne? Hani yaptığın haltın farkındayım. Ne yapmaya çalışıyorsun? Manipülasyonunu bozuyorsun aslında. Üçüncü nokta, karşı taraf ne kadar kaba olursa olsun siz kaba olmayın. Nazik olun ama keskin, net bir şekilde de sınır çizin. O alfa gücü de hissettirin. Yani o alfa enerjiye kaynaklarınıza ulaşırsanız başarırsınız arkadaşlar. Şimdi esas esas en önemli maddeye geliyoruz. Bakın bütün dikkatinizi, bütün dikkatinizi bu maddeye verin. Çünkü bu madde çok aşırı önemli. Eğer ki eksikliğini biliyorsa. Şimdi işte ben size hep şunu diyordum ya, gerçeklerin gücü her zaman çok daha güçlüdür. Dördüncü nokta, kusurlarınızı kucaklayın arkadaşlar. Şimdi kusurları kucaklamak şu yüzden önemli. E sen gerçeklerin gücü diyorsun ama o senin gerçeğini biliyor ve böyle saldırıyor. E şimdi sen gerilirsen, tutuklaşırsan, çünkü ger- gerçek olan bir şeyi söylüyor, kötü hissedebilirsin. O yüzden ama kabul ettiğinde kendi eksikliğinle ilgili bir gerçeği, o zaman karşındakinden o gücü alırsın arkadaşım. Şimdi birine siz senin kaşın güzel, gözün güzel, işte çok hoşsun dediğinizde Harikadır her şey ama göbeğim var dediğinizde o göbeğe takılır insan zihni. Çünkü neden? İnsan zihni negatife takılma eğiliminde. E zaten yüzde altmış yetmiş oranında negatif düşünmeye eğilimliyiz. Şimdi o yüzden hani takılırsınız ya, e peki ne yapacağız o zaman? Karşı taraf negatifi ve gerçek olan bir şeyi söylerse ne yapacağız? Bunu kabul edeceksiniz arkadaşlar. Evet, göbeğim ve ben çok iyiyiz. Çok da seviyorum onu. Ondan sonra göbeğimle arama girme ya da orada mizahla hani kabul ettiğinde işte bu şekilde yaklaştığında karşı taraftan o gerçeğin gücünü alırsın, kendine ilave edersin arkadaşım. Bir keresinde bir spor salonunda bir beş altı yıl önce başıma şu gelmişti. Neyse ben karın hareketleri falan yapıyorum. Orada bir bodyci, bayağı da bir kütleli bir çocuktu. Böyle durdu. Bana şöyle şöyle yaptı. Bakın hareket bile ne kadar küçümseyici ve aşağılayıcı. Kütlesine güveniyordu herhalde. Hoş gerçekte bir şey olmazdı. Kötü bir hissediş varsa arkadaşım sezgilerine o anda güveneceksin. Her hissettiğimiz doğru değildir ama çok kötü hissediyorsan o sırada sezgilerin de evet bak burada bir şey var der yani, onları duyarsın. Ben de çocuğa ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Ben de şöyle yaptım. Sonra böyle bir kafa salladı. Ben de kafa salladım. Sonra hareketlere gittik. Sonra bu yanıma geldi. Yanıma gelince ben de hani bir şey falan yapacak sandım. Bu niye cevap vermiyorsun diyecek falan sandım. Hatta biraz da şey yaptım. Ee, korktum da diyemiyorum ama kütleli bir adam sonuçta da baktığınızda. Ama hazırlıklıydım. Dedim ee dedim. Ya dedi bir şey diyecektim sana dedi. Ben dedim ne diyecektin dedim. Bir şey mi diyecektin dedim ben de sonra. Diyeceği şey de şu oldu arkadaşlar. Ya sen de ağırlık falan çalışıyorsun ama senin de bisepsler küçük dedi. Hani bisepsler hani kol kası. Şimdi yani bisepsler küçük bak bir şekilde şey yapıyor. Bir şey söylüyor orada. Ya dedim ben biliyorum zaten bunları ama ben memnunum dedim yani müsabakaya girmeyeceğim. Bisepslerle memnunum, sıkıntı yok benim için dedim. O sırada bunu dediğim anda bak onu aldım. Dediği şey doğruydu ama ben bunu söylediğimde etkisizleşti. Karşı tarafı etkisizleştirmek istiyorsanız seninle ilgili eksik bir gerçeği söylediği zaman o eksiği kabul etmen çok önemli. Bu yüzden de önce kendin barışmalısın. Kartalla karganın hikayesini bilirsiniz arkadaşlar. Kartal uçarken üstüne işte karga binmeye başlamış ve o kargalar bindiği zaman da boynunu ısırmaya başlamış, işte gagalamaya başlamış. Ama kartal hiç onlarla savaşmıyormuş kargalarla, üstüne atlayan zıplayan kargayla. Hiç de oralı da olmuyormuş. Enerji israfı da yapmıyormuş. Ama kendine odaklanıp yükseliyormuş. Yükselmeye başlayınca üstüne binen her karga teker teker düşmeye başlıyor. Oksijensizlikten, çünkü kartal oksijene dayanabiliyor. Ve aşağı patır patır dökülmeye başlıyorlarmış. İşte bir gün birileri arkadaşlar hep sizi böyle gagalamaya çalışacak. Üstünüze böyle binmeye çalışacak. Güç oyunları oynayacak. Ama enerji israfı hiç yapmayın. Onları kendi gerçeğinizle yüzleştirin. Kendinizle ilgili olan şeyleri kabul edin. İşte o zaman yükseğe çıkarsınız. Umarım bu video işinize yaramıştır. Hatırlatayım tekrar arkadaşlar. Beğenileriniz önemli. Beğenileri ihmal etmeyelim. Beğenileriniz videonun yükselişi için önemli. Arkadaşlarınızla da paylaşırsanız bu kanala ve yeni konulara da destek olmuş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.